Merhaba arkadaşlar, ben Zengin. İşte şimdi şöyle araba süreceğim. Bugün şey yapmayacağım, fakirle çok takılmayacağım. Hatta direkt fakirle takılmayacağım. İşte yeni şehrimiz burası. Böyle bir geziye çıkalım, çıkacağım. Çok hızlı arabam var. Ama böyle biraz hızlı gittiği için. Bakın Lamborghini. Ama ben birazcık yavaş gideyim. Şöyle çevirelim. Görüyorsunuz. Böyle kaza yapacağız arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Evi unutmamak için numarasını falan da ezberledik zaten. Neyse. Şöyle bir turlayalım. Neyse ya, bu kadar yeter. Gördük her şeyi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şurada drift atalım. Tamam, geldik galiba. Neresi? Bir dakika ben eve gideyim, sonra sizden şey yaparım. Arkadaşlar evime de geldim. Evimde çok güzel şeyler var. Bakın. Buradan oyun oynayabiliyorum. Ama televizyonum yok sadece, o sıkıntı. Neyse şuradan buzdolabı falan var. İçine bir şeyler falan koyuyorum. Neyse arkadaşlar. Şurada biraz oturayım. Neyse kalkalım. Size birazcık evi tanıtayım. Üst kata bakalım. Yataklar çok güzel. İşte şehrimizin yeni yeni şehrimizde böyle işte. Daha uyuyamıyorum çünkü gece ha. Ben zenginim bu arada, fakir değilim, şaşırmayın. Size polis karakolunda polisler tanıtır artık. Neyse. Ee, ben artık birazcık uyuyacağım. Kestireceğim şurada. O kadar benim evim. Neyse ben şurada birazcık uyuyayım. <laughs> Polis karakolu işte buraydı. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Polis karakolunun bir arabası yoktu. Polis karakoluna bir araba lazımdı ve bu fikir ilk başta Kamil komiserin aklına geldi. Öf, bugün de sadece burada ben varım ya. Öf. Keşke burada birileri daha olsaydı ya. İşte bakın burada hapishane var. Daha hiç kimse girmedi. Lan ben hapis kaldım. Neyse. Özel yer vardı. Ben şurada dışarıdan gözükeyim. Hücre. Bu da birazcık daha iyi bir yer.
İşte böyle. İşte böyle bir yer. Şimdi araba almaya gidelim. Neyse. Böyle bir yer. Buradan gidelim. Hemen şurada zaten arabacı. Şöyle gidelim. Bir tane çeşit araba var herhalde. Şuradan sola dönecek. Öf, neredeydi bu ya? Orada bir şey var. Acaba orası mı? Evet evet orada arabalar var. Neyse gidelim. Bir tane polis arabası alalım artık yani. Yazıyor, evet, kar yazıyor şuraya. Tam yazamamışlar. Neyse. O burada tam polis arabası var böyle. Bundan lazım. Kaç elmas? iki yüz elmas, tamam. Şöyle sandığa bırakalım. Gece de oluyor yavaş yavaş. Neyse. Şöyle iki yüz elması bırakalım. Tam iki yüz elması geçti biraz sanki. Neyse. Bu kaç? Bu da iki yüz. Bu kaç? Ama bu çok pahalıymış. Neyse bir de bundan alalım. Artık polisiz yani, biraz az verelim, ne olacak? Ya da vazgeçtim. Bir tane alalım. Yani ben sonuçta polislerin parasını aldım. Neyse şuradan gidelim. Tam hızı uygun. Polis karakolda. İşte şurada, şuraya park edelim. Bir sürü ağaç var. Tamam. İşte park ettik. Şimdi girebiliriz. İşte girişi burası. Neyse. Diğer polislerin gelmesini bekleyeyim. Hey, sabah olmuş ya. Hey. Neyse şuradan çıkayım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benim de evim böyle. Daha yeni uyanıyorum. Herhalde zenginler tanıtmıştır. Şöyle alayım. Ay, evimi su bastı. Yardım edin. Şunu alak şuradan ya. Yanlış yaptık. Kapat. Arkadaşlar şuradan almamız lazım. Olamaz. Tamam aldım. Arkadaşlar oldu. Şunları içine bırakalım da. Böyle elimizi falan yıkarız. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Size evimi tanıtayım. Benim evim çok küçük. Ben bu evi seçtim. Fakirim sonuçta. Ama zenginim yani. Şöyle balkonumuz gayet de güzel. Şöyle arabacının orayı gösteriyor mu? Göstermiyor. Ben daha kendime bir araba almadım. İsterseniz göstereyim. İşte garajında bir araba yok. Neyse benim evimde şu yatak odasını da göstereyim. Neyse göstereyim zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.